Canlı yayını başlattım bu arada. Sen link paylaş diye erkenden başlattım.
Tamam, linki göremedim zaten, ben sayfanın şeyini attım da.
Şimdi şu an canlı yayını açtım. Eğer paylaşmak istersen paylaşabilirsin.
Bana gelmesi lazım.
Sana yani sırf sen paylaş diye zaten açtım. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar efendim. Herkese selamlar. Yeni bir yayınla daha beraberiz. Bir yeni yayını izliyorsunuz. Bir pazar sabahından günaydınlar hepinize. Konya'dan misafirimiz olan iki beyefendi şu anda görüntülüyorsunuz. Paylaştın mı?
Vallahi beceremedim.
Evet, bu arada etlerin tadına birer tane bakar mısınız? Etleri sulu sulu pişirmeye çalıştık. Çok pişirtmeden, çok kurutmadan. Sulu sulu olması her zaman daha yumuşak olmasını sağlar. Etlerde tuz, baharat, kimyon hiçbir şey yok. Onu kendinize göre ayarlıyorsunuz.
Az daha pişmiş olursa abi.
İlaveleri biraz daha mı pişmiş söyleyeyim? Tamam. Seninki nasıl olsun?
Aynı olsun abi.
Aynı. Yani aynı derken bunun gibi olsun. Tamam. Sulu olsun. Hazır mısınız? Başlayabilirsiniz o zaman. Evet, haydi bakalım, başarılar diliyoruz. Arkadaşlar elli dakika boyunca beraberiz. elli dakika boyunca beyefendilerden biri veya ikisi evet, kazanıp kazanmayacağını göreceğiz sizlerle beraber. Evet, süreyi başlattık şu anda. Canlı yayını erken başlatmıştık. Süreyi de başlattık şu anda. Bakalım verdiğimiz süre içerisinde yarışmacı, yarışmacılarımız evet, görmüş olduğunuz çöp şişlerden şöyle biraz yakın çekim yapayım.
Size bağlı. Burası kalabalık.
Evet, şu çöp şişlerden acaba kaç adet yiyecekler? Arkadaşlar bu arada şu anda ekranda olan çöp şişlerin her bir adedi ortalama on gram efendim. Evet, pişmiş hali ortalama on gram. on gramın altı gelir üstü gelmez. Evet, isterseniz evet, biz bunu sürekli canlı yayınlarda dile getiriyoruz. Yarışmacının isteğine göre ben bunu çok daha pişirtip daha da düşük oranlara indirebilirim. Yani on gramken yedi grama kadar indirebilirim çok pişirerek. Ama hoş geldiniz. Eğer çok pişirsek ne olur? Kurur. Kurursa yutulmaz. Eğer sulu olursa daha iyi olur, daha yumuşak olur, daha iyi yutulur. Bu nedenle, bu sebeple çok pişirttirmiyoruz. Olabildiğince sulu bırakıyoruz. Evet, canlı mı diyen arkadaş? Valla et canlıydı. Yani ekranda gördüğün canlıydı.
Hayır, beni görmek istersen ben de canlı canlı duruyorum şu anda. Ama şu an canlıyım ha. Rekor kırılırsa aynı şeyi söyleyemeyebilirim. Ya benden eser kalmayabilir yani. Melahat Yılmaz merhabalar. <clears throat> Evet arkadaşlar lütfen paylaşalım bu arada. Yarışmacılarımız güzel başladı. İştahlı başladılar. Evet, Sevilay Dicle teşekkürler. Günaydınlar. Evet selamlar güzel takipçilerimiz. Selamlar. Evet, demiş ki sabah sabah et mi yenir? Yenir. Evet efendim. Arkadaşlar etin en güzel yeme saati sabahtır. Bir de gecedir. Aksini iddia eden öğlen yiyendir. Yani lütfen aksini iddia etmeyin bak. Günaydınlar, günaydınlar. Evet Konya'dan selamlar almaya başladık. Evet belli ki sizin de hayranlarınız gelmeye başladı. Evet yarışmacımız zaten demişti. Birazdan zaten benim için bir yüz iki yüz kişi gelir buraya. Allah muhafaza, iyi ki canlı yayındalar. Burada olsaydılar vay halimize. Ya, yani korkudan adama zaten ödülü başta verirdik.
İsmi ne abi?
Leyla Bozyukuş teşekkürler, sağ olun. Hello, good morning. Sağ olun efendim. Selamlar, selamlar. Evet arkadaşlar, e, pazar tatildesiniz biliyorum. E şimdi birileri diyecek ya daha uykumuzdayken bunlar da canlı yayın yapıp ediyor. Allah kardeşim ne yapalım, bizim işimiz bu. Yani biz de bilirdik. Kendimize yatalım ölene kadar ama çöp işçiyiz işte. Sabahın bu saatinde de olsa et yedireceğiz. Evet, selamlar, merhabalar. Evet arkadaşlar ekranı çeviriyorum. Evet arkadaşlar çok çiğnemeyin. Evet ara ara sizi böyle uyaracağım. Çok çiğnememeniz yönünde. Çok çiğnerseniz çabuk kesilirsiniz. Evet keşfetten gelen arkadaşlar lütfen yayıncıyı takibe alalım. Keşfetten gelen arkadaşlar lütfen yayıncıyı takibe alsınlar.
Ertuğrul Eymen teşekkürler. Vedat Elmas sizin için sabah sabah Gülden Karaböcek'ten nostalji yapalım dedik. Vedat Altay teşekkürler, sağ olun. İyi yayınlar demiş Naguhan Rahim Gula teşekkürler, sağ olun. Kral Topçu Ankara Sincan'a selamlar. Evet, Leyla Aydın Erzurum'a şube istiyor demiş. Abla valla o soğuğa gelemem. Yani o karın içine lütfen hani bana bedava verseler. Ay başında öyle deyince içime bir üşüme geldi. Erzurum'u duyarken bile üşüyorum. Ya benim boyumda karınız var. Nasıl geleyim? Mine Gül teşekkürler. Evet, User Ardahan'a selamlar. Sağ olun efendim. Hoş geldiniz. Fatih Taşarası Alanya okurculara selamlar. Evet, Bolu'ya selamlar. Ümran İldir teşekkürler. Senin ilaveler bir tık daha pişsin dedin değil mi? Yoksa iyi mi?
Yani çok değil de bir tık. Hani çok az daha.
Yani, yani bu sulu olanı hani bilgin olsun. İstersen yine bir tık daha pişirebilirim.
Kaç tane var daha burada?
yüz. Eminoğlu Mustafa mutlu pazarlar. Teşekkürler efendim. Esra Çevik teşekkür ederiz. Sağ olun. İnşallah efendim. Arkadaşlar inşallah şube çalışmalarımız var. Fuat Gül Kars'a selamlar. Evet, Eyüp kırk dört yirmi üç Malatya'ya selamlar. <clears throat> Evet, Aydın Çayır İstanbul'a selamlar. Fatma Eygi selamlar efendim. Sağ olun. Evet arkadaşlar tekrardan bir ödülleri şöyle bir gözden geçirelim. Bir duyalım. iki yüz yetmiş minimum erkeklerin yemesi gereken sayı. Peki burada ödül nedir? iki bin T L. Minimum erkekler iki bin lira alıyor. Onun altında herhangi bir ödül, herhangi bir sayı yok. iki binden sonra iki yüz doksan var üç bin T L. Sonra üç yüz altı var otuz bin. üç yüz kırk var elli bin. üç yüz seksen var yetmiş bin. Arkadaşlar bu arada normalde evet, aramızda yeni olanlar var. Onlar için ufak bir açıklama yapmak istiyorum.
Normalde üç yüz altıda on beş bin, üç yüz kırkta yirmi beş bin, üç yüz seksende otuz beş bin T L ödül var. Ama her seneye özel ilk rekoru kırana, ilk büyük rekoru kırana çarpı iki olarak ödül veriyoruz. Yani on beş bin mi aldı otuz veriyoruz. yirmi beş bin mi aldı elli veriyoruz. otuz beş bin mi aldı yetmiş bin veriyoruz. Evet, bugüne kadar da yetmişi vermedik. yetmiş deyince de böyle bir hmm, vereceğiz ama inşallah. Evet, inanıyoruz. Bir gün o her yıla özel olan rekorun otuz beş binlik olan rekoru kırılacak. Evet, hissediyorum. Kırılacak.
Abi yapalım mı abi? Abi. Öteki.
Bekle biraz. Sıcak sıcak gelsin. Mursel Daşlık teşekkürler abicim.
Abi de
Hoş geldin abi.
elli elli geliyor mu?
Selamlar. Ben sizin gidişatınıza göre ayarlayayım.
Soğuyor biliyor musun o yüzden.
Hayır, zaten az az gelecek bundan sonra. Yüz yüz gelmeyecek yani. Ben sizin gidişatınıza göre ayarlayacağım. Yani elinin altında gelecek. Problem yok.
Ben ne yapayım lan?
Evet, Atiye, İzmir Buca'ya selamlar. Sağ olun efendim. Hatice Yanık Çakır Denizli'ye selamlar. Arkadaşlar sadece yani Fatih Taş arası. Ben oraya yarışmaya bir girsem ortada rekor diye bir şey kalmaz. Kardeşim lütfen evinde kal.
Ben
Yani madem ortada bir şey kalmayacak.
Allah.
Evet, süremiz hemen hatırlatıyorum. on iki dakika, pardon on bir dakika geride kaldı. Bir dakika geçmişti başladığımızda çünkü. Evet, on bir dakika şu an itibarıyla geride kaldı. otuz dokuz dakika daha süreleri var. Hediye Tabarus. Selamlar efendim. Sağ olun. Hoş geldiniz. Ersin Manavoğlu İstanbul'a selamlar. Mustafa Çil şu anda onarılıyor efendim. Tadilattayız. Çocuk oynama alanı için.
Hı?
Tadilattayız. Tadilatımız inşallah bitecek.
Gelmiyor.
Ne kadar demir yapmışsın lan. Ulan beni öldürecek mi Doğan? Bana kastım var Doğan. Doğan söyle ilave atsınlar. Toplam elli atsın, yirmi beş yirmi beş. Yok sadece şey yirmi beş tane atsın ama bir tık fazla pişecekmiştir ustaya.
Bana atmasınlar abi.
İlk gelene. Dur dostum daha süremiz çok seninle ya.
Bana atmasın. Dokuna, dokunacak.
Allah Allah. Sen bir şey yedin mi? Sabah kahvaltı falan vesaire.
Yapmadım, yapmadım.
Hiçbir şey yemedin mi?
Şimdi.
Senin erken tıkanmanın sebebi o. Arkadaşlar lütfen aç gelmeyin. Evet, sürekli söylüyoruz. Aç gelmeyin, tok da gelmeyin. Evet, buradan şunu çıkartmayın. Tok mu gelelim? Hayır, tabii ki de tok gelmeyin ama yani özellikle bazı yarışmacılarımız bir gün öncesinden yemek yemeyi bırakıyorlar. Arkadaşlar çok yanlış bir taktik. Sen öyle mi yaptın?
Yok yok.
Çok yanlış bir taktik.
Yolda dedin sabah kahvaltı yapmadım.
Aşırı derecede yanlış bir taktik. Neden yanlış bir taktik? En kısa örnek. Evet, orucu düşünün. Ramazan ayında yiyemiyoruz akşama kadar. Ezan okuduğunda ne yiyebiliyorsunuz? Evet, çok az nadirdir yani ezan okuduğunda çok yemek yiyen. Evet, mideyi çok aç bırakmamak lazım. Yanlış taktik, haberiniz olsun. Lütfen buna göre gelin.
Sen ağzın içinde fazla. Yok. Dokunacak da yok.
Evet, Gizem sıfır altı. Abi oruçta nasıl yapıyorsunuz demiş. Kardeşim ne açıdan nasıl yapıyoruz?
Ne?
Çok açık. Söyledim mi yirmi beş tane Doğan? Tamam.
Ha, arkadaşlar e, Ramazan ayında e, yarışma yapmıyoruz. Evet, Ramazan ayında bir ay boyunca yarışmamız olmuyor. Ancak e, yani oruç saatleri içerisinde yapmıyoruz. Neden yapmıyoruz? Çünkü e, niyetli olan insanlar var. Onlar görmesin diye. E, uygun değil, etik değil. O yüzden yapmıyoruz ama iftardan sonra katılmak isteyen olursa şayet o şekilde bir iki yayın yapabiliyoruz. Ama dediğim gibi kesinlikle gün ortasında e, e, oruç saatinde kesinlikle yarışma yok. E, bir gün öncesi yarışmayı bırakıyoruz. Dostum helal. Keşke bir şey yeseydin sen. Bu erkenden tıkanma sebebin hiçbir şey yememen.
Mümkün altı sandalye memnun
Oo, zamanımız var daha, siz hemen bıraktınız ya. Etli ekmekten geldiniz siz. Arkadaşlar. Etli ekmek yiyen adamlarsınız.
Ekmek. Durdurayım mı abi? Durdurayım mı?
Yok ya.
Sen iyiydin ya. Sen niye bırakıyorsun? İyi gidiyordun. Yutamıyor mu?
Soğuk gitmiyor.
E ısıtalım. Bir tık ısınsın. E, çi- arkadaşlar e, çiğnemek sadece çabuk kesmez. Aynı zamanda e, zamanından da eder. Yani on dakikada yemen gerekeni yirmi dakikaya çıkarsın çiğneyerek yediğin zaman. Ha, direkt yutulmaz et ama ara ara az çiğneyip yutmak daha mantıklı olacaktır.
Tamam abi.
Tamam mı diyelim? Isıtalım dersen ısıtırız, devam ederiz. Evet sayın misafirler, bir yayının sonundayız. Birazdan yeni bir yayında olacağız. Olsun. Yine de ayağınıza sağlık. Buralara kadar gelmiş bulundunuz. Yeni yayında görüşmek üzere. on on beş dakika içerisinde yeni yayındayız. Allah'a emanet olun.